Mesela e, ben dün popit aldım, böyle gördüğünüz gibi pembe renkte. Böyle gördüğünüz gibi patlatabiliyor. O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve kaç gelmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve Ve kaç gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle gördüğünüz gibi. Bunun için de yirmi sekiz tane var. Böyle gördüğünüz gibi böyle, böyle gördüğünüz gibi harfli. Böyle patlatabiliyor böyle gördüğünüz gibi. Kaç gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi patlatılıyor. Böyle harfli. Yani böyle gördüğünüz gibi. Şimdiden bay bay. Hoşçakalın.